Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. 40. testteyiz ve deneme sınavlarının 6.sını yapıyoruz. Sağlığınız nasıl? Keyfiniz nasıl? Hızımız nasıl? Öğrenme kabiliyetimiz nasıl? Güçlü mü? Potansiyel, moral nasıl arkadaşlar? İyisiniz değil mi? Ben iyiyim çok şükür. Bu iyilik size geçsin istiyorum. Niye? Duygular bulaşıcıdır çünkü değil mi arkadaşlar? Kötülük de bulaşıcıdır. İyilik de güzellik de hepsi de bulaşıcıdır arkadaşlar. Peki başlayalım mı? Fazla lafa gerek yok değil mi? Hadi bir. Efendim ne öğreneceğiz bakalım? Aşağıdakilerin hangisi ulusal kaynaklı? Ulusal deyince ne anlıyoruz? Milli anlıyoruz değil mi? Milli, yerli anlıyoruz. Peki kaynaklı nazım şekillerindendir. Arkadaşlar Rubai bize mi ait? Yok. Nereden gelmişti bu? İran'dan gelmiş. Hatırlıyorsunuz değil mi? Efendim. Ama Arapça bir kelime tabii ki dörtlü anlamına geliyordu. Dolayısıyla biz bunu siliyoruz. Efendim mani bizim olsa da bu grubu efendim bozuyor. Kaside türkü bizim ama kaside bize ait değil. Nereden geldi? Araplardan gelmişti değil mi arkadaşlar? Efendim hepsi bize ait olacak. Tuyuğ gazel. Tamam bu divan edebiyatı Türklerin bulduğu bir türdü. Ama gazel değil. Bu da Arap edebiyatındandı değil mi arkadaşlar? Peki gazel şarkı. Şarkı bize ait ama gazel değil efendim. Peki ne çıktı şimdi? Şarkı ve tuyuğ. Cevap nedir? Edirne değerli arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım. İkinci sorudayız. Bu tanıma uyan edebi tür aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bakalım mı? Efendim. Tanım. Gülünç. Bayağı. Korkunç olaylar. Bakın gülünç olay var. Bayağı var. Korkunç olay var. Peki. Acıklı ve güzel olayları iç içe anlatmak isteyen biçimciliği reddediyor arkadaşlar. Aa, demek ki biçim yok bunda. Peki biçim yok. Yani kuralların efendim dışında. Peki reddeden. Nazım ve nesir halinde yazılabilen. Üç birlik kuralına uymayan. Aa, arkadaşlar üç birlik nerede vardı hatırlıyor musunuz? Üç birlik. Hemen yazalım mı şuraya? Mesela nerede vardı? Efendim trajedi peki, tragedya peki, trajedi vardı. Sonra nerede vardı? Komedilerde de vardı değil mi? Evet, komedi vardı. Nerede bu ikisi birleşmişti? Hatırladınız mı arkadaşlar? Dramda birleşmişti. Dramda. Muhtemelen bunun cevabı dram. Peki. Toplumcu konuları işleyen, hayatı olduğu gibi gözler önüne seren yazı türü ise arkadaşlar çıktı mı cevap? Çıktı. Nedir o? Adana. Değil mi? Evet. Yukarıdaki neydi? Edirne'ydi. Bu da Adana efendim.
Yolumuza devam arkadaşlar. Aşağıdaki dizelerin hangisi benzetme vardır? Benzetmenin diğer adı neydi? Hatırladık mı? Efendim benzetme varsa teşbih soruluyor bize. Teşbih. Peki arkadaşlar. Peki. Beyazlar giymişsin gelinim. Gelin. Erişilmeyen baharsın. Gelin neye benzetti arkadaşlar? Bahara benzetti değil mi? Nasıl bir bahar? Erişilmeyen bir baharsın. Aman yarabbim. Arkadaşlar işte teşbih çıktı. Cevap Adana. Efendim Adana diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz efendim. Vefasız asrı yol gösteren bu. Bu dedi nedir acaba arkadaşlar? Vefasız asrı yol gösteren. Bu daha çok arkadaşlar bu dediği çeşme olabilir. Pınar olabilir. Pınar efendim. Olabilir tabii bir ihtimal. Kerem'in saza cevap veren bu. Saza cevap veriyorsa arkadaşlar bu diyor tabii ki. Bu dizelerde söz sanatı aşağıdaki hangisi? Arkadaşlar bu ile bence muhtemelen Pınar anlatılıyor ve Pınar'a övgü düzelirken kimden söz ediliyor? Aslı'dan söz ediliyor, Kerem'den söz ediliyor. Kerem ile Aslı bir hikayedir, halk hikayesidir biliyorsunuz. Hani neydi bu? Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin hikayelerimiz var ya, halk hikayelerimiz. Onlardan söz ediliyor. Ama temel konu Aslı ve Kerem değil. Sadece onlar hatırlatılıyor. Efendim Pınar'ın işlevi onlar aracılığıyla hatırlatılıyor. Ne yapılıyormuş? Hatırlatma yapılıyor. Hatırlatma yapılıyor. Biz hatırlatma sanatında ne demiştik daha önce, hatırladınız mı arkadaşlar? Tevriye, kinaye, cinas, telmih. Evet, telmih hatırlatma sanatı cevap Denizli değerli arkadaşlar. Peki. Evet, sarımsak acıdır ama her evde lazım bir dişi. <laughs> Arkadaşlar sarımsak anlatılıyor diş ama eve de lazımsa dişi. Şimdi bu dişi o zaman iki anlama geldi. Bir, sarımsağın dişi hani adet değil mi arkadaşlar? O zaman nedir? Bu birinci anlam. Eve lazım bir dişi, bu da cinsiyet anlamıyla, cinsiyet yani kadın anlamında. Bu da ikinci anlam, birinci ve ikinci anlam var. Peki, ama diyor bak, ama diyor, ama esas burada anlatılan konu efendim arkadaşlar yakın anlamdan çok uzak anlamdır değil mi? Evet, kastedilen budur. Yakını gösterip uzağı anlatmaya, aynı kelime iki değişik anlamda kullanmaya biz bir sanat demiştik. O sanatın adı neydi arkadaşlar? Kinaye demeyin sakın ha. Tevriye, tevriye, tevriyeli kullanım deniyor arkadaşlar. İkili kullanım. İki anlam birden çıkıyor ve uzak anlam kastediyor.
Kinaye niçin olmaz? Kinayede gerçek anlam düşünülür ama daha çok mecaz anlam kastedilir. Gerçek mecaz ilişkisi vardır. Tevriyede ise iki anlam birden vardır. Tamam mı arkadaşlar? Peki, ikisi de gerçek anlam. Peki, mecaz yok yani. Evet, neredeyiz şimdi? 6. sorudayız değerli arkadaşlar. 6. soruda karşımıza ne çıkacak bakalım. Hangisi İslamiyet öncesi döneme ait değildir? İslamiyet öncesi. Arkadaşlar cevap çıktı bile. Efendim? Evet, ben gördüm cevabı. Nedir? Manas Destanı değil mi? 11. yüzyıldan sonra başladı arkadaşlar. Efendim? Evet, Kırgızların destanı hala devam ediyor. Ergenekon ve Bozkurt tabii Göktürklere ait bir destan. İslamiyet öncesi. Türeyiş ve Göç'te nedir? Uygur destanı. Hatırladık mı arkadaşlar? Şunlar da neydi? Şunlar da Göktürk destanıydı. Göktürk destanı olarak biliniyor. Peki. Peki cevabımız ne çıktı? Adana çıktı efendim. Aşağıdaki eserlerin hangisi Hakaniye lehçesinin ürünü değildir? Divan Lügat-ı Türk, Hakaniye dikkat. Atabetül Hakayık. Divan Lügat-ı Türk kime ait arkadaşlar? Efendim? Efendim? Kaşgarlı Mahmud. Peki. Kaşgari değil mi? Kaşgari Mahmud demiştik. Evet. Peki. Atabetül Hakayık. Hakikatlerin eşiği değil mi arkadaşlar? Peki. Hakikatlerin eşiği. Kime aitti bu? Efendim? Edip Ahmet'e aitti. Edip Ahmet'e aitti değil mi arkadaşlar? Peki. Kutat Kublik kimindi arkadaşlar? Yusuf Has Hacib'e aitti. Peki. Rüsatü Nusiya. Arkadaşlar bu Anadolu Türkçesi aitti. Kimindi bu? Yunus Emre'ye aitti. Değil mi arkadaşlar? 13-14. Yüzyıllarda yaşamış. Efendim değişik yerlerde varlığından söz edilen büyük bir şahsiyet, mutasavvuf Yunus Emre değil mi? Efendim ilahileriyle iyi tanıyoruz kendisini. Peki arkadaşlar, Hakaniye lehçesi değil. Ne diyeceğiz? Orta Anadolu Türkçesi. Orta Anadolu Türkçesi diyeceğiz. Oldu mu arkadaşlar? Türkçesi. Peki, tamam mı? Peki, tamam. Evet, aşağıdaki eserler hangisi manzum değilmiş? Manzum. Arkadaşlar bakalım. Manzum neydi? Şiir şeklinde yazılmış değil yani. Neyse düz yazı şeklinde. Düz yazı ne deniyordu? İnşa deniyordu. Değil mi o dönemde arkadaşlar?
Peki, manzum eser değil. Kutat Kubri. Kutat Kubri kim yazmıştı? Yusuf Has Hacip. Arkadaşlar manzumdur. Hatta Aruz, Aruz, Aruz değil mi? Divan Hikmet. Divan Hikmet kime aitti? Ahmet Yesevi'ye aitti değil mi? Manzum eserde. Atabetül Hakayık. Efendim Edip Ahmet. Edip Ahmet Yükneki'ye aitti değil mi? Edip Ahmet. Ahmet. Bir de Yükneki'yi yazalım mı? Yazalım. Yükneki. Peki. Yükneki. Şu M olacak. Ne? Peki. Hayriye kime aitti? Nabi. Evet, oğluna öğütler veriyordu arkadaşlar. Manzum değil. Muhakemeti Lugatey. Muhakemeti Lugatey kime aitti? Ali Şir Nevai. Ali Şir Nevai ne yapıyordu burada arkadaşlar? Türkçe ile Farsçayı karşılaştırıyordu. Ve Türkçenin Farsçadan daha zengin olduğunu anlatıyordu. O döneme kadar arkadaşlar, Ali Şir Nevai dönemine kadar, 15. yüzyıl tabii bu, dönemine kadar efendim genellikle Farsça kullanılıyordu edebiyat dili olarak. Baktı ki Ali Şir Nevai böyle olmaz bu iş. Türkçeyi tespit etti arkadaşlar, üzerinde çalıştı. Türkçenin Farsçadan daha geri kalmadığını, hatta üstün bir dil olduğu tespitiyle bu eseri yazdı, örnekler verdi ve bundan sonra artık Türkçe eser sayısı arttı arkadaşlar. Edebiyatçılar Türkçe kullanmaya başladılar eserlerinde. Manzum mu? Hayır değil. Edirne. Cevap Edirne arkadaşlar. Peki. İlk yerli romanımıza yazan bu yazar aşağıda hangisi? Yerli roman yazmış. Sözlük ve dil alanı çalışmalarıyla. Ha, arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sözlük ve dil. Buna sözlük ve dil dediği kişi kim arkadaşlar? Hangisinin sözlükle ilgili şey var? Şemsettin Sami. Neydi arkadaşlar Şemsettin Sami'nin? Özellikle Kamus-ı Türki değil mi? Evet. Kamusu Türki. Kamusu Ala var. İlmer Kamusu. Kamusu Fransevi mesela. Fransızca'da bir sözlüğü var arkadaşlar bunun. Efendim kamus sözlük demek zaten. Efendim. Aynı zamanda yerli roman demiş bak. Roman adı neydi? Roman adı hatırladınız mı? Efendim. Yazıyorum bak. Taaş, şuk, ı. Hadi söyleyin bakalım. Talat. Hadi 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 hadi. Diğeri neydi? Fitnat. Değil mi arkadaşlar? Fitnat'la Talat'ın aşkları idi. Hatırladık mı? Evet, sadece soru çözmüyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Konu tekrarda yapıyoruz değil mi? Evet. Bazı yeni şeyler öğreniyoruz. Tabii öğrenmesek bile en azından bilgimizi pekiştirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Fecr-i Ati döneminin en önemli sanatçısı. Fecr-i Ati, Fecr-i Ati, Fecr-i Ati. Neydi Fecr-i Ati? Geleceğin, gelecek demektir ilk ışıkları. Geleceğin ilk ışıkları deyince aklımıza kim geliyor? Güzel bir insan. Efendim Ahmet Haşim. Ya değil mi arkadaşlar? Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden şiir buna ait değil mi arkadaşlar? O belde buna ait değil mi arkadaşlar? Önemli güzel şiirlerdir bunlar. Peki bunları sayalım. Ömer Seyfettin Milli Edebiyat. Ahmet Rasim bağımsız arada kalıyor. Tevfik Fikret Servet-i Fünuncu. Mehmet Rauf yani evet Servet-i Fünuncu belki kabul edilir biraz da. İkinci Tanzimat demek daha doğru belki. Ama sorumuzun cevabı nedir? Denizli arkadaşlar. Evet. Aşağıda hangisi Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyat özelliklerinden değil? Arkadaşlar önemli bak. Değil diyor. Ha, ona göre karıştırmayınız lütfen. Soruyu efendim sınav heyecanıyla efendim karıştırabilirsiniz. Bakalım Cumhuriyet dönemi. Dilde millileşme gerçekleşmiş. Ne demiştik arkadaşlar? Milli Edebiyat döneminde sadeleşme başladı ama sadeleşme hareketi Cumhuriyet'le gerçekleşti demiştik. Hatırlıyorsunuz değil mi? Konuşma diliyle yazı dili dengelenmiş. Evet, milli edebiyatçıya başladılar ama denge Cumhuriyet'te kuruldu. Doğru. Aruz ölçüsü büyük oranda terk edildi. Evet. Büyük oranda terk edildi. Kimde var? Yahya Kemal önemli bir isim. O terk etmedi. Serbest şiirler yazıldı, yaygınlandı. Peki. Yerli kaynaklardan yararlanılan bir edebiyat. Evet arkadaşlar. Gözlem ve toplumun gerçeklerine dayanan hikaye ve romanlar yazıldı. Özellikle arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun halini anlatan o günkü insanları konuşturan nedir o? Edebi eserler ortaya kondu. Tiyatro en yaygın tür olarak arkadaşlar tiyatro girdi ama en yaygın tür ilk sırada bu ifade yanlış. Şu yanlış. Bunu siliyoruz. Yanlış. Niye? İlk sırada belki olsa olsa roman, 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 roman olabilir ama tiyatro değil. Ha, tiyatro tür olarak kullanıldı. Peki çok iddialı bir cümle bu. Cevap Edirne. Çünkü önemli bir özellik değildir Edirne. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Peki efendim. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapalım efendim şimdi? Sildik ve yolumuza devam edelim. Ediyoruz. 12. Hadi 12'de bakayım. 12, 13 karşımıza çıkacak. Ne çıkacak?
Yukarıda söz edilen sanatçı aşağıdaki hangisidir? Dönemin öğretmeni. Öğretmen. Ha, peki. Şimdi benim efendim zihnim çalışıyor. Beyin faaliyeti başladı. Bir yere gitti şu kelime. Beni bir yere götürdü. Acele etmiyorum söylemek için. Kalemini halkın eğitimi için araç olarak kullandı. Arkadaşlar şu ifadeyi ben size kullandım daha önce. Halkın eğitimine. Peki. Burada çok eser vermeye çalışıyor. Çok eser verdi. Çok eser. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? 200 civarında eseri var demiştim. 40 tane roman demiştim. Hatırladınız mı? 40 romanı var demiştik. Çoğu zaman sanat değeri zayıf. Evet. Sanat değeri zayıf. Çala kalem yazar. Çala kalem. Çala kalem bir yazar demiştik. Dağınık. Fakat dili amacına uygun sade eserler ortaya koydu. Tanzimat'ın en popüler. Arkadaşlar popüler halk için demektir arkadaşlar. Halkın demektir. Zaten halk burada kullanıldı. Peki biz kimden söz ettik biliyor musunuz? Efendim Hüseyin Rahmi'de evet biraz popülerlik var. Ama öğretmen kelimesi buna uymaz. Namık Kemal geçelim bunu. Ahmet Mithat Efendi. Evet arkadaşlar, Ahmet Mithat Efendi. Cevabımız Ceyhan. Evet, yanlışlıkla D yapıyordum. Aman ha efendim. <laughs> Evet. Eserleri Manas destanından izler görülen sanatçı. Manas arkadaşlar. Cengiz Aytmatov. Kafadan hemen. Evet. Onun eserleri hakkında bilgi verirken zaten bu bilgiyi de kullanıyoruz. Efendim Manas destanından izler taşır eseri diyoruz değil mi? Cevap Ceyhan diyoruz değerli arkadaşlar. Peki. 14. Aman efendim 14'e gelmişiz. Ne kadar güzel. Zaman ilerliyor, bilgilerimiz artıyor. Sınav yaklaşır. Eyvah. Hocam sınav demeyin, heyecanlanıyorum. <laughs> Olsun. Heyecan vitamindir, gıdadır arkadaşlar. Gıdadır. Peki. Yukarıda söz edilen naturalist. Naturalist. Naturalizm ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Efendim. Peki. Yani realizmin bir ileri aşamasıydı. Peki. Naturalist romanın kurucusu. En güçlü yazarı. Evet, kurucu güçlü. Yaptığı çarpıcı tasvirler. Evet, biraz da edepsizce arkadaşlar. Bu edepsiz diyebilirsiniz. Edepsizce diyebilirsiniz. Hatta bu ne yapmış? Kilise aforoz etmiş bu yüzden. Değil mi? Yüzünden eleştirilere uğramış. Konuları bilgin. Bilgin titizliği. Yani aşırı gerçekçi olmuş. Titizle işlemiş. Bir aşk sayfası, Nana, Toprak, Doktor Pascal önemli eserler derken biz kimden söz etmiş olduk biliyor musunuz? Evet, ah, yani Emil Zola arkadaşlar. Peki.
Aşağıda hangisi romantizmin özelliği değil arkadaşlar? Romantizm ne zaman başlıyordu? Hatırladınız mı arkadaşlar? Klasizmden sonra romantizm geliyordu değil mi? Romantizm. Romantizmden sonra realizm geliyor. Realizmden sonra ne geliyordu arkadaşlar? Devam ediyor değil mi? Neydi? Naturalizm geliyor. Peki. Evet, romantizm özelliği değil. Yazar eserleri kişiliğini gizlemez. Efendim, romantizmde gizliyor muydu? Gizlemiyor. Nerede gizliyordu arkadaşlar? Klasiklerde gizliyor. Hatta realistlerde gizliyordu değil mi? Evet. Aklar karalar çatışması belirgin. Belirgin var arkadaşlar. İyi kötü çatışması. Hatta buna iyi kötü diyebilirsiniz. Hatta buna güzel güzel, hatta şöyle çarpık olalım, çirkin, güzel çirkin çatışması diyebilirsiniz. Peki. Akkara burada mecaz olarak kullanılmış. Sanat duygu ve hayale dayanır. Tabii ki. Efendim ahlaki bir taraf da var tabii ki. Anlatım süslü ve şiirsel. Evet doğru. Dış dünya nesnel tutumla yansır. Arkadaşlar şu kelime oldu mu ya? Olmadı. Nesnellik nerede var? Realizm de var arkadaşlar. Efendim hatta naturalizm de var değil mi? Evet, naturalizm, nesnellik var. Peki romantizmin özelliği değil. Cevap Edirne çıktı değerli arkadaşlarım. Güzel insanlar, 16'dayız. 16 ve son soru arkadaşlar. Son soru bakalım. Bu akıma 1660 ama 1900 gibi çıktı. Efendim sürçülisan ettik, affola. Peki 1660 deyince arkadaşlar bu yüzyıllar, yani 17. yüzyıl, hatta 17. yüzyıl akımı de deniyor. 17. yüzyıl akımı neye deniyor biliyor musunuz? Biraz sonra çıkacak. Geçici olan değil, sürekli ve akıcı olanı. Akıcı değil arkadaşlar, şu niye öyle olmuş ya? Sürekli ve kalıcı olanı, kalıcı, evet. Kalıcı olan arar. Akıl, gerçek ve tabiat bu akımın temel ilkesidir. Sanat toplum içindir ilkesini kullanır. Evet, sanat toplum içindir, faydacıdır ama tipler daima idealdir. Bak bu yönüyle bizim divan edebiyatı da benziyor değil mi? Bizde de ideal var ama tabii bize divan edebiyatı diğer adı neydi? Klasik edebiyattı. Fakat birebir uyuşmaz arkadaşlar. Batı'daki klasizmle bizdeki klasizm tam uyuşmaz divan edebiyatı. Peki irade duygunun üstündedir. Evet, irade yani akıl ve irade. Neredeydi o akıl ve irade? Şu yazıyordu işte. Evet, akıl ve irade. Bunlar temel unsur arkadaşlar. Duygunun üstündedir. Duygu neredeydi? Duygu romantiklerde vardı değil mi arkadaşlar? Bu romantiklerin özelliği, unutmayın lütfen. Üstündedir.
Dil her dönemde anlaşılabilecek sadeliktedir. Bak mesela divan edebiyatta bu yoktu. Divan edebiyatta bu yoktu. Ama klasiklerde var. Peki biz bu kadar lafı hangi akım için yaptık arkadaşlar? Nerede? Gel bakalım. Geldi. Cevap Denizli. Değerli arkadaşlar, bir testin sonuna geldik. Nasıl, faydalı oldu mu? Yani eminim olmuştur canım. Niye olmasın ki? Arkadaşlar testi paylaşıyoruz değil mi dostlarımızla? Tekrar ediyoruz. Sürçülisan ettiysek bana haber veriyorsunuz. Tabii hocam burada sürçülisan ettiniz diye. Yeni bir çalışmada görüşmeyi diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.